الليل ليل العديل والزين، الليل العديلة يا رسول الله. أفرح يا عريس ست البنات حباك، ربنا وفقك عرست أحلى ملاك.
1400 yıl önce Peygamber Efendimizin evini tasvir ettiklerinde aynı bu kerpiç evlere benzediği anlaşılmaktaydı. Kapıları bu şekilde, kerpiç evler, camları yok. Bahçe duvarları yine kerpiçten. Tek farkı belki günümüzde böyle demir kapıların olması. Evin hemen yanında saman deposu gibi bir depo var. Afrika'daki evlerin de bunlardan hiçbir farkı yok. 1400 yıl önceki havayı hissetmek isterseniz buradaki evlerde hissedebilirsiniz.
مهرة أفرح يا عريس ست البنات حباك، ربنا وفقك عرست أحلى ملاك. خليها في عيونك كله بترجاك، دايما فرحها. تلقى.